Herkese merhabalar. Ben Podkids'in kurucu ortaklarından İmran. Bugün de Hayal Gücü Ödülleri Gecesi'nde MediaMarkt ve Akbank'la beraber ana sponsoruz. Şu anda yanımda çok değerli biri var. MediaMarkt'ın CEO'su Hulusi Bey. Onunla beraber aslında bu etkinliğe sponsor olmak bizi de çok heyecanlandırıyor. Merakın ve hayal gücünün daha böyle kökeninde olduğu bir işte ortak olmak, hayal ortağı olmak çok değerli. Hulusi Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkürler İmran Hanım. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkürler.
Çok mersi.
Bugün hayal etmeyi, cüretkar hayaller kurmayı düşündük, konuştuk. Peki çok merak ediyorum. MediaMarkt'ın kurum olarak merakı ve hayaline, hayal gücüne nasıl tanımlarsınız bunu?
Ya MediaMarkt Avrupa'da 50 senedir var.
Hı hı. Hı hı.
Yaklaşık 50 senedir var. Tek işi tüketici elektroniği ve teknolojik ürünlerin müşteriyle buluşması. MediaMarkt'ın yola çıkışında belki kar etme yolculuğu varken bugün artık tüketiciyi bütün kanallardan teknolojiyle buluşturmayı hayal ediyor ve bunu da en iyi şekilde yapmak üzere yatırımlarını yapıyor.
Hı hı. Hı hı.
Onu da müşteri deneyimini iyileştirerek yatırım yapıyor. Ama tabii şu anda önceliğimizde başka konular da var. Bugünkü toplantımızda da gördük. MediaMarkt çevreyi daha yaşanabilir kılacak projelere ufak da olsa, çorbada tuzumuz olsun diyecek kadar da olsa katkıda bulunmaya çalışıyor.
Hı hı. Hı hı.
Daha yaşanabilir bir dünyada teknolojiyi kullanmayı hayal ediyor diyebilirim.
Ve bunda da herhalde daha yaşanılabilir bir şehir için, bir ülke için herhalde en kökünde de çocuklar var. Çünkü geleceğimizin mimarları da çocuklar olacak.
Öyle.
O yöneticileri, mimarları, kurucuları, girişimcileri. Peki sizce çocuk olmak ne demek ve bir çocuğa teknolojiyi anlatsanız nasıl anlatırdınız? O nasıl görüyorsunuz oradaki bağlantıyı?
Vallahi çocuklara benim teknolojiyi anlatmam biraz artık şey olur.
<laughs> Evet.
Çocuklar teknolojiyi bize anlatıyor. Çünkü ben çok uzun zamandır teknoloji ürünleriyle, teknolojik ürünlerle iç içe yaşayan birisi olarak o hıza adapte olmaya çalışırken çocuklarım çoktan bunun içine doğdukları için, çocuklarımız içine doğduğu için teknolojiyi çocuğa anlatmak artık çok abesle iştigal olur.
Hı hı.
Ama teknolojiyi çocuklardan dinlediğimizde ise hayatı kolaylaştıran, bizim çok uzun zamanlarda hallettiğimiz işleri daha kolay halletmelerine yarayan, hatta bugün yapay zekayla artık bazı atıl kalan ya da işte çok rutin kalan işlerimizi yaptırdığımız bir kavram teknoloji.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çocuklarımız emin ol teknolojiyi bizden iyi biliyorlar ve ben bundan çok mutluyum. Burada çocuklar ve çocuklarla ilgili işler gördüğümde içimdeki o kıpırtıyı sana anlatamam. O kadar mutlu oluyorum ki çünkü umut var, gelecek var ve bizden çok daha iyi bir yere götüreceklerini düşünüyorum. İçeride pırıl pırıl ortamı beraber gördük. Sonuç, teknoloji çocukların zaten içine doğduğu bir kavram ve onlar çok iyi biliyorlar. Ve çocuklar da bana umudu simgeliyor. Benim de iki çocuğum var. Keşke çok daha fazla olsa dediğim zamanlar oluyor, sonra vazgeçiyorum. <laughs>
<laughs> <laughs> Dediğiniz gibi özellikle bu çağ özellikle çok büyük bir dönüm noktası belki de. Çünkü bugüne kadar daha yetişkinlerin anlatıcı pozisyonunda olduğu, çocukların dinlediği ve onlardan öğrendiği, işte usta çırak ilişkilerinden aslında pay alıyorduk.
Doğru.
Ama dünya öyle bir hale geldi ki artık çocukları dinlememiz, onlardan öğrenmemiz, belki tersine bir akranlık, mentorluk ilişkisi kurmamız gerekiyor.
Bravo.
Onda da aslında teknoloji çok güzel bir netice de doğuruyor bize. Artık onlar geliştirecek, biz de onlardan öğreneceğiz. O yüzden hani bu noktada da böyle onlara görmek, onlardan geleceğe umutlanmak çok kıymetli olarak düşünüyorum.
Bir şey söyleyeyim sana. Bizim şirketimizde, daha doğrusu birçok şirkette şöyle bir üçgen düşün.
Hı hı.
O üçgenin en tepesinde CEO oturuyor ve altında da işte ekipler var.
Hı hı.
Böyle bir algı var.
Hı hı.
Şimdi MediaMarkt'ta biz şunu yapıyoruz. O üçgeni tam tersine çeviriyoruz. Üçgenin böyle alt kenarı, tabanı yukarıda oluyor. Ben CEO olarak şirketin en altında bulunuyorum. Böyle hayal et.
Hı hı.
O işi yapan, yani o işleri yapan genç nesillerin, hatta şimdi Z kuşağının en tepede işlerin sahibi olduğunu düşün ve o sorumluluk bilinciyle işlerini yaptıklarını, konusunda uzman oldukları işleri yaptıklarını ve benim de onların yaptığı işin altına imza attığım bir döneme geçiyoruz.
Hı hı.
Bu da ne demek? Artık gençler şirketi yönetiyor, ben de onların yaptığı işin altına imza atıyorum. Eğer hepimiz böyle olursak bu gençler gerçekten daha sorumluluk sahibi, yaptıkları işin nereye varabileceğini daha çok düşünmeleri gereken ve sonunda da bunu başaran ve başardıkça da özgüveni artan, özgüveni arttıkça da ülkeyi kalkındıran bir gençlik hayal ediyorum. MediaMarkt'ta bunu yapıyoruz.
Evet ama şey de çok kıymetli. Daha çok küçük yaştan 18 yaşlarında ya da daha küçük ortaokul, lise yaşlarında bu sorumluluk bilincinde büyüyen, özgüvenli olan bir neslin ben buradan 20 yıl sonra Türkiye'yi nasıl inşa edeceklerini de mesela çok merak ediyorum.
Aynen.
Çünkü her şey birazcık gerçekten ağaç yaşken eğiliyor ve tohumken o bilgileri ve yetkinlikleri vermek gerekiyor.
Bravo.
Ne güzel ki sizin gibi kurumlar da buna çok güzel öncü oluyor, rol model oluyor. Umarım sayılar da artar ve daha çok hem yayıncılık ekosisteminde hem farklı dikeylerde, teknolojide, sağlıkta, diğer alanlarda çocukların ve gençlerin seslerini daha fazla duymaya başlarız.
Aynen. Yani sizin yaptığınız iş de öyle. Sen de çok gençsin ve harika, yani verdiğin enerji. Şu anda ben burada seninle konuşurken de senden de bir şey öğreniyorum. Düşün ki bütün gençlerin işinde çok iyi olduğu, senin gibi heyecanlı, enerjik olduğu bir dünyada o gençlerin yapamayacağı bir şey yok. Biz sadece önündeki engelleri kaldıralım ve onların gittiği yolda engel çıkartmayalım yeter. Onu yapmaya çalışıyorum hayatım boyunca.
Çok teşekkürler, iyi ki varsınız.
Sağ ol, sen de iyi ki varsın. Çok teşekkür ederim.